Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili Koç burçları. 6-12 Mart haftası önemli bir kadersel döngüye tanıklık edecek. Satürn Balık burcuna geçecek ve yeni 2,5 yıllık kadersel bir yönlerimizi belirleyecek. 2025 yılına kadar Satürn Balık burcunda kalacak. Ayrıca bu hafta bir de sert etkileri olan dolunayımız var. Tüm bu gezegen etkilerinin detaylarına geçmeden önce de hemen küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen diyorum ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla iletişime geçerek bilgi alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz. Ve hemen vakit kaybetmeden haftanın detaylarına geçmek istiyorum. Bu hafta kadersel büyük bir dönemi geçiyoruz demiştik. 7 Mart'tan itibaren Satürn Kova burcundan çıkacak ve artık Balık burcuna geçecek. 2,5 yıllık 2025'e kadar olan dönemde yeni sorumluluklar, deneyimler başlayacak hayatlarınızda. Siz sevgili Koç burçları için 12. evinize yerleşmiş olacak Satürn. 12. ev daha çok gizli alanlar, karmik konular, ruhsal alanları ifade eder. Satürn'ün bu alanlarda 2,5 yıl olması demek, endişe ve korkularınızla yüzleşeceğiniz, bilinçaltı temizlikleri belki yapmanız gerekecek durumlar söz konusu olacak. Geçmişinizdeki konuları irdeleyeceksiniz. Geçmişinizde sizi üzen, yıpratan kişi veya konularla yüzleşmeleriniz olacak ve belki aflar, affetmeler, belki onlarla yüzleşerek bazı konuların netleşmesi durumları söz konusu olacak. Karşınıza çıkacak, belki ilahi adaletler söz konusu olacak. Şifalanma etkileri getirir hem ruhen hem bedenen. Bunlarla ilgili sorumluluklar almak, belki tedavi ihtiyacı olan bir durumunuz varsa bunlarla ilgili artık tedaviye yönelmek, şifa etkileri almak gibi durumlar olabilir. Ya da gizli düşmanlıklar varsa, arkanızdan çevrilen işler, dedikodular varsa bunların deneyimlerini yaşayarak bu kişilerle ilgili artık mesafe koyma durumları söz konusu olacak. Eğer özel yaşamlarınızda bağımlılıklarınız varsa, bu bir kişiye olabilir, çok aşık olabilirsiniz, tutkuyla bağlı olabilirsiniz, kopamıyor olabilirsiniz. Bu bir evlada, kardeşe olabilir, bağımlılık derecesinde ise ve rahatsız edici ise onlarla ilgili artık deneyimler, kendinizi bu konularda kontrol etmeyi, yapılandırmayı öğrenmek ya da sabretmeyi öğrenmek ve bu konularla ilgili kararlar alma durumunda kalabilirsiniz. 12. ev şifa evidir. Diğer yandan da manevi gücünüzü keşfettiğiniz, sezgilerinizin de en yüksek oranda güçlendiği alanlardır. İçe dönmek, duyguları hissetmek ve manevi gücünüzü hissederek belki bunu sanata yansıtma gibi durumlarla söz konusu 1-2,5 yıl geçireceksiniz demektir.
Satürn daha öncesinde Kova'daydı ve 11. evinizdeydi. Yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz ve kariyer gelirleriniz ile ilgili sorumluluklar aldınız, sınandınız. Belki bu konularda öğretiler oldu ama güçlenmeye çalıştığınız, belki 2,5 yıl kadar zorlandığınız etkileri bu konularda deneyimlediniz. Şimdi ise az önce bahsettiğimiz 12. ev alanlarınızı deneyimleme döneminiz başlayacak. Sınırlarınızı belirleyeceksiniz, düşmanlarınızı belirleyeceksiniz, güven bilinci gelişecek, sabır etmeyi öğreneceksiniz. Belki bazı konuları sorgulayacaksınız. Satürn Balık burcunda anlam olarak aslında Balık burcu hastalıkları, hastaneleri, ilaçları, tedaviyi, şifa ile ilgili konuları ilgilendirdiği için bunlarla ilgili belki zorlandığımız bir döneme de giriyor olacağız. Yanlış ilaç, tedavide sıkıntılar veya hastaneyle ilgili konular, gündemler olabilir. Diğer yandan sıvılar, genel olarak baktığımızda bireysel olarak değil, sıvılarla ilgili bu petrol olabilir. Belki sularla ilgili konularda denizler, su baskınları, seller, petrol, kuraklık gibi konularda sınavlar veriyor olabiliriz, zorlanabiliriz. Bu konularda sorumluluklar alabiliriz. Yine liderler, yönetim ve yapılanma gibi gündemler de bu dönemde öne çıkabilir. Ruhsal konular, bağımlılıklar, alkol gibi bağımlılıklar ve korkular, panik atak ve bu gibi durumlarda kullanılan ilaçlar da daha çok bu 2,5 yıl içerisinde gündemimizde olacak demektir. Diğer yandan Balık burcu ayakları, Satürn'de kemikleri anlattığı için bize 2,5 yıl kadar kemiklerimize ve ayaklarımıza, ayak bileklerimize, tüm kemik ve iskelet yapımıza çok dikkat etmeliyiz. Kırıklar, çıkıklar gibi küçük kazalara sebep olabilir. Çok çok dikkatli olmalıyız bu 2,5 yıl boyunca. Bu hafta önemli bir hafta demiştik. Yine 7 Mart'ta Başak Burcu'nun 16 derecesinde hatta Mars kareli bir dolunay yaşanacak. Siz sevgili Koç burçları için 6. evinizde olacak bu dolunay. Daha çok çalışma hayatınız, eğer çalışıyorsanız iş hayatınız ile ilgili konular veya gündelik yaşamınız, çalışmıyorsanız gündelik düzeniniz ile ilgili ev düzeniniz, yaşam düzeniniz, yaşamdaki rutinleriniz ve sağlığınız ile ilgili konularda güçlü etkiler getirecek veya başladığınız bir konu varsa bunların tamamlanmasını, sonuca vardırılmasını gerektirecek bir dolunay etkisi yaşayabilirsiniz. Örneğin sağlıkla ilgili bir başlangıç yaptınız ama sonucu getiremediniz, tedaviye gidemediniz. Bununla ilgili ya da doktor bulamadınız, ilaç, uygun ilacı bulamadınız. İşte bunlarla ilgili bir tamamlanma, sonuca erdirme gibi güzel etkiler de getirebileceği gibi yeni bir tedaviye geçme gibi etki de gelebilir. Gündelik yaşamınızda dağılmış durumlar varsa toparlamaya çalışıyorsanız bunlarla ilgili net kararları da yaşatacaktır bu dolunay. Sert etkili diyoruz çünkü Türkiye haritasına baktığımızda Ülkemiz için haritasına baktığımızda Satürn ve Plüton son derecelerde, yani 29 derecelerdeyken zorlanmış, arada kalmış derecelerdir. 29 dereceler anaretik derecelerdir. Mars'a da kare açısının olduğunu görüyoruz bu dolunayın. Tepe noktasında, yani haritanın da tepe noktasında olan bu dolunay aynı zamanda Kuzey Ay düğümünde yanında ve eşlik ediyor bu dolunaya. Ne var ki bunda diyebilirsiniz. Evet, zorlu bir ay ama kıyametleri kopardınız bu dolunay için, sert etkili, dikkat edin dediniz. Ne var ki bu kadar korkulacak diyebilirsiniz. Evet, Başak Burcu'nda ilk kez dolunay olmuyor. 18 Mart'ta 2022'de bir Başak dolunayı daha geçirdik. Sert etkili dedik ama bu kadar dikkat edin demedik. Neden? Çünkü 16 derece Başak Burcu'nda olan bu dolunaya 15 derecedeki Uranüs'ün açısı var. Üstelik 15 derecedeki Uranüs Boğa burcunda olduğu için Menkar sabit yıldızı ile de kavuşumda. Yıldızın anlamına baktığımız zaman hasar almak, sarsılmak, itibar kaybı, felaketler, yıkımlar gibi etkiler getirmesiyle biliniyor. Ve Mars'tan da kare açı alması sebebiyle patlamalar, yanardağ, volkanik etkiler, ani tetiklenme durumları, doğa olayların tetiklenmesi akla gelebileceği bir durumdu. Bir önceki 6 Şubat'taki dolunayda da buna benzer bir sabit yıldız etkileşimi vardı. Bu nedenle deprem olması nedeniyle zorlayıcı geçebilir diyoruz bu dolunay içinde. 27 Eylül 2019'un haritasına baktığımızda İstanbul Silivri'deki 5.8'lik depremin haritasını incelediğimizde Ay 15 derece Başak Burcu'ndaydı ve Alkor ve Mizar ikili sabit yıldızıyla da kavuşumu vardı. Bu dolunaya baktığımızda burada da Ay ile kavuşumda olduğunu bu yıldızların görüyoruz. Şiddet, saldırılar, yangın, yıkıcı doğal afetler, savaşlar gibi ya da kitlesel daha çok kolektifi ilgilendiren sorunlar yaşanmasıyla bilinir bu sabit yıldızların etkisi. O yüzden bu kadar tedirginlikler yaşıyoruz. Umuyoruz ki bizler yanılırız ve umuyoruz ki asla bir daha üzücü olayları, doğa olaylarını yaşamayız. 8 Mart'ta Ay Mars karesini de görüyoruz. Sakin kalmaya çalışın 8 Mart civarlarında. Fevri çıkışlara dikkat edin. Aniden kararlar aldırabilir bu açı. Pişmanlıklar yaratabilir ani kararlar, biliyorsunuz ki. Bu süre içerisinde ani kararlar, düşünülmeden birdenbire alınan kararlar zarar getirebileceği için kararı dinlendirmeye alın. Birkaç gün bekletin. Daha sonra karar vermeye çalışın.
Bu hafta hep mi böyle olumsuzluklarla geçecek? Venüs'ün olumlu açısı da var aslında, üçgen açısı var. Umuyoruz ki yaşamlarımıza güzel dokunuşlar da getirecek. Şans ve mutlulukları da yaşatacaktır. Siz sevgili Koç burçları için birinci evinizdeki bu güzel etkiye baktığımızda kendinizle ilgili konularda başlangıçlar, yenilikler yapabilirsiniz. Kararlar alabilirsiniz, kazançlı durumlara geçebilirsiniz. Maddi yönden, aşk yönünden, sevgi yönünden keyifli yeni adımlar ya da keyifli yeni uğraşlar konusunda daha iyi bir etki de getirebilir. Birinci evinizde olması sebebiyle güzel gelişmeler de yaşatabilir diyoruz. Bu hafta tempo yoğun gördüğünüz gibi. Evet, kanalıma abone olmayı, astroloji ailemize katılmayı unutmayın lütfen diyorum. Danışmanlık için açıklamalar kısmındaki telefondan veya Instagram'dan DM'den benimle iletişime geçebilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarımız devam etmektedir. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, felaketlerden uzak, güzelliklerin yaşanacağı günleriniz olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.